İlahi alem bir satrançtır. İlahi alemi bir satranç tahtası gibi düşün. Her taşın bir yeri, her hareketin bir kaderi vardır ve bu satranç tahtasında Allah tüm hamlelerin bilgisine sahip olan şah gibidir. Ama o bir oyuncu değil, oyunun ta kendisidir. Varlığın özünü nuruyla kuşatır. Her taşın varlığını, yönünü, görevini o belirler. Çünkü o olmadan ne bir hareket başlar ne de bir sona ulaşılır. Görünen ve görünmeyenle örülü, bilinç ile bilinç dışının iç içe geçtiği bir oyun alanı. Ama bu oyun ne sıradan bir oyundur ne de tesadüflerle oynanır. Her taş yerli yerinde, her hamle mutlaka bir hikmete bağlıdır. Bu satrancın şahı hiç şüphesiz yaratıcıdır. Zahirde en az hareket eden ama batında tüm taşların kaderini belirleyen bir güç. O sonsuz nuruyla oyunun başını ve sonunu bilir. Başlangıç da odur, sonu da. Satrançta şah mat olduğunda oyun biter ama ilahi satrançta şah ezeli ve ebedidir. Asla yenilmez, asla tükenmez. Çünkü bu oyunu oynayan değil, bu oyunun ta kendisidir. Vezir, peygamberler ve ilahi temsilcilerdir. Allah'tan sonra gelen vezir satrancın en güçlü taşıdır. Her yöne hareket edebilir, sınırlı ama serbest. İşte bu taş peygamberleri sembolize eder. Vahyin taşıyıcısı, hakikatin sözcüsü, halkla hak arasında yürüyen elçidir vezir. Onlar ilahi hakikatin yeryüzündeki yansımalarıdır. Tıpkı bir vezirin her yöne hareket edebilmesi gibi. Peygamberler de her yönüyle insanlığa hitap eder, aklı çağırır, kalbi terbiye eder, nefsi disipline sokar, toplumu ıslah eder. Ve her peygamber kendi döneminin oyun planını, ilahi stratejiyi insanlara sunmakla görevlidir. Ama vezir tek başına yetmez. Diğer taşlar da vardır. Fil, alimler ve evliyaları sembolize eder. Satrançta çapraz giden fil, bilgeliğin, derin görüşün ve içsel sezginin sembolüdür. Tasavvufta bu, alimler, arifler ve evliyalar ile örtüşür. Doğrudan değil, dolaylı görürler. Zahiri değil, batını sezerler. Onların hareketleri düz değil, çaprazdır. Çünkü gerçeğe varan yol düz değildir. Aşk, sabır, keşif ve acıyla örülüdür. Fil gibi insanlar toplumun kıyısında, köşesinde, gölgede ama etkin rol oynarlar. Onlar görünmez gibi görünür, sessiz gibi konuşur, basit gibi yaşar ama derinlikleri sonsuzdur. Allah'ın nuruyla bakan, kalple görenlerdir onlar. At, sezgi ve hikmetin uçlarıdır. Satrançta en ilginç taş attır. Doğrudan gitmez, çapraz da gitmez. Tuhaf bir L hareketiyle ilerler. Bu da sezgiyi, hikmetli zıplamaları simgeler. Mantığın ulaşamadığı yerlere ulaşan, akıl devre dışı kaldığında devreye giren bir güçtür at. Tasavvufta bu bazen bir meczuptur, bazen bir çocuk, bazen halk arasında sıradan biri gibi görünen ama hakikate atlayan bir gönül ehli.
Onlar her taş gibi dümdüz gitmez ama tam da bu yüzden sistem dışı görünen sistem içi varlıklardır. Her taş kurallıdır ama at serbestliğin işaretidir. Kale, adalet ve düzendir. Satrançta düz giden, sağlam duran, kenar taşlar olan kale, adaleti ve düzeni temsil eder. Bu taşlar genellikle devleti, yönetimi, toplumsal düzeni ve kurumsal aklı simgeler. Tasavvuf ehline göre kale, dışta gözüken şeriat gibi işler. Sabittir, disiplindir, yapıdır. Kale yıkılırsa oyun dağılır. O yüzden kaleler zahiri düzenin, görünür kuralların koruyucusudur. Bir toplumda adalet çökerse, kale düşerse oyunun dengesi bozulur. Piyonlar, halk, nefs ve sınavlardır. Satrançta en küçük taş piyondur. Ama dikkat edin, oyunun başını onlar açar, ilk hamle onlardan gelir. Ve sonunda en büyük makama da onlar yükselebilir. Piyon sona vardığında vezire dönüşebilir. İşte bu insanın nefs mertebeleri gibidir. İlk bakışta değersiz görünen nefsi emmare terbiye edildikçe nefsi levvame olur. Mutmainneye varır, razi olur, marzi olur ve sonunda kamil insana dönüşür. Piyonun vezir olması gibi nefsin arınarak ruha yakınlaşmasıdır bu aslında. Ama unutmayalım, piyonlar da harcanır. Tıpkı sınavlarla dolu insan hayatı gibi. Hem adım, her adımda kayıplar, tuzaklar, hamle hataları vardır. Lakin sabreden ve doğru yolu bulan en yükseğe çıkar. Satrançta tesadüf yoktur. Satranç zannedildiği gibi sadece bir zeka oyunu değildir, bir kader sanatıdır. Her taşın görevi, yeri ve zamanı vardır. Yanlış hamle cezalandırılır, sabırlı oynayan ödüllendirilir. Ve ilahi satrançta hiçbir şey rastlantı değildir. Her şey Allah'ın ilminde yazılmış ve her hamle levh-i mahfuzda kodlanmıştır. Ama dikkat edin, bir oyun tek taraflı değil. İnsan da oyuncudur. İrade vardır, Allah satrancı kurar, taşları verir, kuralları bildirir ama her kul hamlesinden sorumludur. İşte bu yüzden kaza ve kader, irade ve teslimiyet satrancın merkezinde yer alır. Sen hangi taşı nereye süreceksin? Nefsinle mi oynayacaksın, kalbinle mi? Hamleni gafletle mi yapacaksın, tefekkürle mi? Satrançta strateji kalbin hakimiyetidir. Satranç ustaları bilir, kazanmak için sadece taşları değil, zamanı, niyeti ve sabrı yönetmek gerekir. İlahi satrançta da en önemli oyuncu kalptir. Kalp ne tarafa yönelirse oyun oraya kayar. Kalbi kararmış bir insanın attığı her hamle zarara çıkar. Ama kalbi nurlanmış biri taş kaybetse de oyunu kazanır. Çünkü bu oyun zaferle değil rıza ile ölçülür. Bazen mat olmak Allah'a daha yakın olmak Anlamına gelebilir. Mat olmak teslimiyetin zirvesidir. Satrançta oyun şah mat ile biter, ilahi oyunda ise şah mat olduğunda başlar. Çünkü benliğin ölümü hakikatin doğuşudur. Satrançta mat olduğun an biter ama tasavvufta mat olduğun an başlarsın. Kibrin, nefsin, gururun yenilir ve sen ilk defa gerçekten var olmaya başlarsın. Tasavvufun özü de budur zaten. Mat ol ki hakikat doğsun. Yenil ki vuslat başlasın. Kaybet ki kendini bulasın. Sonuç olarak oyunun sahibi yüce yaratıcıdır. Bu satrancın her köşesinde Allah'ın tecellisi vardır. Kalede celal, vezirde cemal, atta hikmet, filde keşif, piyonlarda sabır, oyunun tümünde ise ilahi bir denge hüküm sürer. Her hamle bir sınav, her taş bir semboldür ve sonunda ne kadar iyi oynadığın değil, niyetin, teslimiyetin ve ihlasın değerlendirilir. Unutma, bu oyun sadece satranç değil. Bu insanın Rabbine dönüş yolculuğudur. Her yol Şah'ın huzurunda son bulur. Videoların devamı için abone olur, paylaşır ve benzer beğenirseniz bu bilgiler tüm ihtiyaç sahiplerine ulaşır. Sevgi, saygı ve hürmetle idrakiniz açık, gönlünüz ferah olsun.